Japon son teknolojiyle üretilmiş. İşte Ar-Ge'si yıllarca çalışılmış. Ondan sonra güzel bir tasarım ortaya çıkmış. Dünyanın en kaliteli malzemelerini kullanmış. Motor bloğunu kaliteli kullanmış. Silindirini, pistonunu kaliteli kullanmış. Ondan sonra ne bileyim bütün işte ABS sistemi veya tekerlekleri, işte amortisörleri, aklınıza ne geliyorsa, aklınıza hangi malzeme geliyorsa, elektroniğinden tutun mekaniğine kadar adam birinci sınıf, birinci kalite malzeme kullanmış ve sadece bunları kullanmak da yetmiyor. Şimdi mesela bazı arkadaşlar da bana diyor ki işte abi RKS'nin bilmem ne modeli var. Onda da işte Bosch enjeksiyon sistemi var. Bilmem ne var. Abi ben hiçbir zaman, her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Hiçbir zaman bir Honda'yla, bir Yamaha'yla, Kawasaki'yle, Suzuki'yle kalkıp bir Çin malını kıyaslamam abi. Mümkün değil. Yani böyle bir şey olamaz. Yani tabiri caizse hani burada bana kimse para vermiyor. Kimse de kalkıp